Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yay burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı da eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yay burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Değnek Yedilisi. Vallahi şöyle söyleyeyim, partneriniz Oğlak Burcu'ysa eğer bayağı sizinle uğraşmak isteyen insanlar var. Bu yüzden çevrenize çok dikkatli olmanız gerekiyor. Unutmayın, iyi giden bir dönemde bile hala riskler vardır ki çok dikkatli olmalısınız. Görüş ve inançlarınız yüzünden çok büyük haksızlığa uğrayacaksınız. Mücadele etmek zorunda kalacaksınız ki bir tepeye çıkmışsınız. Size uzanan değneklerden kendinizi savunmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü şahısların etkisi çok büyük hayatınızda. Hem aşk olsun hem iş hayatınız olsun. Maalesef şöyle söyleyeyim, işinizi bozmak için elinden gelen her şeyi yapıyor insanlar var. Bu insanlara karşı çok dikkatli olmanız lazım. Aşk hayatınızda da partnerinize göz koymuş veya da ilişkinizi bozmak için çalışan insanlar var. Bu yüzden de partnerinizi çok iyi gözlemlemeli ve ilişkinize sahip çıkmanız lazım. Kaybetmeyeceksiniz. Kaybetmek istemiyorsanız da savaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi Yay burcu arkadaşlarım, eğer partneriniz Oğlaksa aranızı bozmak isteyen çok insan var. Lütfen çok dikkatli olun. Bunu da söylüyor kartımız bize. Ermiş kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sadece eliniz ve yüzünüz gözüküyor. Dışarıdan göründüğü gibi değilsiniz. İçinizde fırtınalar kopuyor ki manevi gücünüzü tamamen kaybetmiş durumdasınız. Kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Kendinizi kapatmış durumdasınız. Dış dünyaya karşı bağlantılarınızı tamamen koparmışsınız. Artık bu durumdan kurtulmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Tekrar manevi gücümüzü kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapmalı. Kendi doktorumuz kendimiz olmalı ve kendi yolumuzu kendimiz aydınlatmamız gerekiyor.
Buradaki fenerin içindeki yıldız bilgeliğin işaretidir. Bu yüzden ne olursa olsun hiç kimseyi dinlemiyorsunuz. Atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda, seçeceğiniz yolda sadece ve sadece iç sesinize güvenerek hareket ediyorsunuz arkadaşlar. Kendi doktorunuz kendiniz olacaksınız dediğim gibi. Duygularınızı lütfen bastırmaktan vazgeçin. Özellikle aklınızdaki kişiyle konuşmanız gerekiyorsa hemen konuşun. Partnerinizle aranızda sorunlar varsa içinize atmayın. Siz içinize attıkça sorunlarınız daha çok büyüyecektir. Yıkıcı değil yapıcı bir şekilde her şeyi dile getirme zamanı geldi arkadaşlar. Yolumuzu artık aydınlatma, bulma ve yönlendirmeye zamanı geldi ki savaşmamız gereken bir hafta zaten. Değnek dokuzlusu, şöyle söyleyeyim. <clears throat> Dikkatlisiniz, tutumlusunuz, kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz ama tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor. Bu yüzden arkadaşlar zemininizi çok iyi seçmeli, sağlam bir şekilde basmalı ve yolunuzda istikrarlı bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Bir de asıl problemin içinizde çözülüp çözülmediğinden kesinlikle emin olmanız gerekiyor ki manevi boşluğunuzu kazanmak için, doldurmak için, yükseltmek için elinizden gelen her şeyi de yapın. Değnek ası, şöyle söyleyeyim, güneş kartından sonra gelen enerjisi en yüksek karttır. Bu yüzden moralinizin çok ama çok yüksek olacağı bir hafta olacak. Sorunlarınızı çözmek için de elinize çok güzel fırsatlar geçecek. Bu fırsatları değerlendirmeniz lazım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bu fırsatlardan yararlanmak için de bütün yeteneklerinizi kullanmanız gerekiyor. İkinci şans mı vermek istiyorsunuz? Verin. Ya da ikinci bir şans mı istiyorsunuz? Verildiğinde elinizden gelen her şeyi yapın arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. İlişkilerinizde de canlılık ve yoğunluk söz konusu ama mücadelelerinizde çok güzel başlangıçlar yaşayacaksınız. Sorunlarınızı çözmek için ilk adımlarınızı atacaksınız. Ne olursa olsun etrafınıza çok iyi bakın. Yeteneklerinizi çok iyi kullanın. Kendinize sonuna kadar güvenin. En iyisi bu olacak sizin için. <clears throat> Yay burcu arkadaşlarım. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer 4 kartımıza.
Ki açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten. Tabii Instagram'a da takip etmeyi unutmayın lütfen. Instagram'dan da. Siyahtan beyaza geçeceğimiz bir dönem olacak. Arkadaki uğur böcekleri çok bereketli bir haftanın işaretidir arkadaşlar. Emeklerimizin karşılığını alacağımızdan emin olabilirsiniz. Şimdi şunu söyleyeyim. Burada çok ince bir çizgi var arkadaşlar. Bu ince çizgiyi hiç kaçırmamanız gerekiyor. Çünkü Azize kartı gördüğünüz kartlar arasındaki en pasif karttır. Ama bir önceki kartımızda sonuna kadar mücadele etmemiz gerektiğini söylüyor. Mücadele ediyoruz. Yapmamız gerekenleri zaten tek tek adım adım söyledim size ve bundan sonra her şeyi akışına bırakacaksınız. Aşk hayatınızda özellikle mücadelenizi verin. Mücadelenizi verdiğinizden sonuna kadar emin olun. Ondan sonra her şeyi akışına bırakın. Emin olun su akıp yolunu bulacaktır ve sizin istediğiniz yönde gidecektir bu su ve aşk hayatınız başta olmak üzere siz kazanacaksınız ve sizin istekleriniz gerçekleşecek. Partnerinizle aranızda sorunlar varsa, tartışmalar varsa da biraz pasif kalmanız, sakin olmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Çünkü sizin çıkaracağınız küçük bir kıvılcım büyük patlamalara neden olabilir. Zaten çomak sokmak isteyen insanlar var. Bu insanları da çanak tutmuş olursunuz. Bu yüzden biraz sakin olmamız gerekiyor ama yaptıklarımızı <clears throat> dediklerimizi yaptıktan sonra. Azize kartımız aynı zamanda günlük işlerimizi düzenli olarak yerine getirdiğimizi söylüyor. <clears throat> Çok özür dilerim. Düzgün yaşam tarzımızda mutluluğu beraberinde getiriyor arkadaşlar. Yeni heyecanlara karşı açıksınız ama aynı zamanda bu tutkunuzu dengelemektesiniz ki bu sizin için iyi bir şey. Sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde yaratıcılığınız ön plana çıkacak ve ne olursa olsun verimli sonuçlar alacaksınız. Karar almadan önce de anlayışlı yaklaşmanız, yeniliklere ve değişimlere açık olduğunuzu kendinize, çevrenize göstermeniz gerekiyor. <clears throat> Bir su içeyim arkadaşlar, pardon. Çok özür dilerim, hakkınızı helal edin. Para konusunda da 3 kere düşüneceksiniz, bir kere adım atacaksınız. <clears throat> Gelelim bir sonraki kartımıza. Bugün biraz fazla konuştum ve fazla fal baktım haliyle. Şeytan kartı. Şeytan kartımız maalesef yasak aşkın temsilcisidir. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Şeytanın ayağına bağlanmış iki arkadaşımız var. Bu zincirler öyle sıkı sıkıya bağlanmış zincirler değil. İsterseniz yolunuzu aydınlatıp bulabilirsiniz ama siz karanlığı seçiyorsunuz. Bu karanlıktan, bu zincirlerden kurtulmak için de yapmanız gereken en önemli şey kendi iç dünyanıza inip kendinize dürüst olmanız bu zincirlerden kurtulmanızı sağlayacaktır. Bu zincirleri hayatınızdaki tüm olumsuzluklar olarak düşünebilirsiniz ve bunlardan kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın.
Dediğim gibi şeytan kartı yasak aşkı temsil ediyor. Partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli olmanız lazım. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Bu yüzden çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Ya da durum böyle değilse özellikle kısır döngüye girmiş bir ilişkiniz varsa bitirmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize ki kendi yolumuzu kendimiz bulacağız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. İş hayatınızda da yeni bir iş teklifi geldiyse balıklama atlayacaksanız ben şu anki işimden memnun değilim, sıkılıyorum, üzülüyorum, yıpranıyorum ama aynı şeyleri yeni baştan yaşamak istemiyorum, buraya alıştım gibi düşünceyi kafanızdan siliyorsunuz. Yeni işe balıklama atlıyorsunuz. Para konusunda da yasa dışı işleriniz varsa hemen bırakıyorsunuz. Cezasını kısa sürede görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şeytana teslim olmaktansa kendi iç dünyanızdaki sesi dinleyip yolunuzu bulmanız gerekiyor. Eğer partneriniz sizi aldatıyorsa ya da aldattığınızı düşünüyorsanız ve bu yüzden de manevi boşluk içindeyseniz lütfen hemen kurtulun bu durumdan. Zincirlerinizden kurtulmanız şart arkadaşlar. Yoksa daha çok karanlığa gömüleceksiniz. Kimse sizden daha değerli değil. Ki Değnek Prensi hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağımızı söylüyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, yaratıcılığınız ön planda olacak arkadaşlar. Sevdiğiniz insanlardan alacağınız destek sayesinde de başarıya daha hızlı ulaşacaksınız. Ama <clears throat> ne olursa olsun en önemli nokta Değnek Prensi'nin bize söylediği öfke kontrolü. Eğer öfkenize yenilirseniz, yenik düşerseniz maalesef kaybeden tek siz olacaksınız. Bu yüzden öfkeyle kalkıp zararla oturmamak için elimizden gelen her şeyi yapacağız arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. Başta aşk hayatımız olmak üzere öfkemize sahip çıkıyoruz. Hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağız. Bu sayfada görüyorsunuz üzerimizde kertenkeleler var. Bu insanlar bizi olumsuz etkileyen insanlar ya da olaylar olarak görebilirsiniz. Bu açacağımız yeni sayfada bu insanlara yer vermiyoruz. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Bu kişiyle ilk başta sorunlar yaşasanız da sonrasında tatlı bir arkadaşlığınız olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Vay vay vay. Şöyle de söyleyebilirim. Siz partneriniz ya da siz partneriniz hiç fark etmez. Eğer aranızda sorunlar varsa <clears throat> yakın zamanda düzelecektir ama biraz dinlenmeniz gerekiyor. <clears throat> Yıldız kartımız. Vallahi öyle bir kartın üzerine geldi ki moralinizin çok yüksek olacağı ki yıldız kartı gördüğünüz kartlar arasında maddi manevi rahatlayıp oh be diyeceğiniz karttır arkadaşlar. Yenilenen enerji, yeni bir umut ışığının doğması ve iyileşme sürecine başlayacaksınız. Bunun en büyük nedeni de yepyeni bir Sayfa açmanızla başlayacak arkadaşlar. Tekrar canlanmaya başlayacaksınız. Kaybolan enerjinizi yeniden kazanacaksınız ve umut dolu bir haberin, dönemin müjdesini alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Bu yüzden eskiye dair ne kadar acı, umutsuzluk, negatif düşünce, hastalık varsa bunlardan kurtuluyorsunuz. Dediğim gibi tarotun rahatlama kartlarındandır. Hem maddi hem manevi rahatlayıp oh be deyip arkanıza yaslanacaksınız. Bu yüzden geçmişe sağlam bir set çekiyorsunuz. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları aklınıza bile getirmeyin. Yeni yeni girişimlerde bulunun. Korkularınızla, negatif enerjinizle vedalaşın. Burada akıp giden sular sizin mutluluk gözyaşınız olacaktır. Hiç merak etmeyin. Bütün kötülüklerden, bütün hani çok yoğun bir hafta olsa da sonunda rahatlayacağınız ve tüm sorunlarınızdan kurtulacağınız bir hafta olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama en büyük sıkıntınız zincirleriniz. Sizi olumsuz etkileyen zincirlerden kesinlikle kurtulmanız gerekiyor. Evet Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarotlarından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların hem aşk yorumunu hem de görüp görmeyenler için bu genel yorumları paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.